Münazarat 12. Cehalettir onu korkutur. Taklittir ona telaşe düşürttürür. Cehalet korkutur, taklit telaş verir. İzah ediyorum. Bu da çok ilginçtir. Uzun bir izahı var bunun. Buranın altını çiziyorum. Şu okuyacağım paragrafı lütfen biraz da dikkatli dinleyin. Rica ediyorum. Bir de okuyorum metni. Yerini okuyorum. Münazarat 12. Cehalettir onu korkutur. Taklittir ona telaşa düşürttürür. İzahımı yapıyorum. Cehaletten korku, taklitten telaş doğurur, çıkar. Cehalet onu korkutur. Ne demek? Demek cehalet yönü gelecektir. Çünkü geçmişten teessüf, teellümler olur. Gelecekten korkular olur. Geçmişe cehalet denmez. Artık bitmiştir. Cehalet geleceğin ademi ve belirsiz zeminidir. Geleceği yorumlayamamaktan geliyor. Geçmişin cehaleti yoktur. O biliniyor artık. Bilindi. Yanlış da olsa bilindi. Cehaletin yönü gelecektir. Geleceği yorumlayamamaktır. Cehaletin geleceğin ademi ve belirsiz zeminidir. Zeminsiz zemin. Zemininden emin değilsen, zemininden emin değilsen, zeminin yoksa neyi nereye koyacaksın? Demek koyacak zeminimiz yoksa hem korku olur hem elindekiler bir işe yaramaz. Mesela adam uçaktan korkuyor, kanserden korkuyor, kalp krizinden geç korkuyor, tansiyondan korkuyor. Sebebi bunlar geleceğe aittir. Ölüm. Yani kendini, hayatını geleceğiyle yorumlayamamaktan çıkıyor korkular. Yorumlayamamanın adı cehalettir. Cehalet zemininde korkular olur. Geleceği yorumlayan, onun çaresini okuyacağım şimdi. Nasıl düzelir? Yani acayip bir ilaç. Diyor ki, metin okuyorum. Taklitte onu telaşa düşürür. Başkasının havalimanını kullanmak insanı telaşlandırır, güven vermez.
Başkasının havalimanını kullandırıyorsun, sana güven vermez. Telaşlandırır yani, nasıl bir yer, nereden gelecek? Başka bir şey okuyorum. Yani başka şey devam ediyorum. Zira itimad-ı nefsin fikdanı, yani niçin uçak başkasının pistinde? Bak, zira itimad-ı nefsin fikdanı atsın vücudu cihetiyle. İnsan güvende koyan, insanı güvene koyan, çok dinleyin, devam ediyor bu paragraf. İnsanı güvene koyan, güvende tutan tulu emelin tatminidir. Tulu emel ne demek?
Uzun emeller.
Uzun emeller de hakikatini fark etmek. O lugat manası. Uzun emel, tulu emel demek. Hakikatini fark etmek. Ama bunun iki yönü var. Bu fark etmeyi Allah ile yorumlarsan seni aktif eder. Allah ile yorumlayamazsan bitmez, tükenmez tulu emeller seni gömer.
Korku olur.
Korku olur. İnsanı güvende koyan tulu emelin tatminidir. Bak, kanserden seni kurtaran, tansiyondan, panik ataklardan, tansiyondan, kalp krizinden seni kurtaran nedir? Tulu emeli, geleceği yorumlaman, geleceğine bakınca zeminsiz zeminle karşılaşmaman, yani gelecek zeminsiz zemin, zeminli zemin yapman, ya korku ya da telaşı düşürür. İkisinin de zemini cehalettir, ademi vücuttur. Bunu ancak noktayı istimdat ile kaldırılır. Asla hiçbir zemin ona itminan veremez. İnsanı rahatlatan, korkularını ve telaşelerini kaldıran yegane çare noktayı istimdattır. Nokta istimdat ne?
Ahirete.
Ahirete imandır. Derecesini arttırmaktır. Abi imanıyoruz, derecesi küçük demek. Nokta istinat neydi?
Allah'a
Dayanmak noktası Allah. Fıtratının isteğini görmek. Bak, arkam dayanmak Allah'a. Fıtratım da önü gösterir. İnsan acizdir, fakirdir, güvensiz hisseder, dayanma ihtiyacı olur. Bak, kadınlar da güçsüzdür, güçlü bir dağa ihtiyacı var. Onun için bozulmamış bir kadın sert dahi olsa erkeğini yılışık görmek istemez. Kadınsı tip görmek istemez. Ciddi ve sağlam görmek ister böyle. Kavgaların bir sebebi de budur. İkisi de ifade edemez. Kadın mısın, erkek misin? Kadın benim diyor. Sen de kadın gibi bir adamsın diyor. O zaman oluyor ya. Kadınlar diyor heves hatta erkekler heves hatta kadınlaşırsa kadınlar da erkekleşmeyi tetikliyor.
Demek ki cehaleti kaldıran, gelecek korkuyu, geleceği ortadan kaldıran, belirsizliğini kaldıran nokta istimdattır. Geleceği doğru yorumlamaktır. Allah'ın nazarıyla bakıp izah etmektir. Yani gelecek nedir? Fıtratımızın gösterdiği yönü tatmin olmak, Allah canibinden bakmak. Yani ahiret.